Türkiye'deki şu an uzunda ve kısada geçmişe göre oranla baktığınızda yıldız at kalmadı. Yani bu atlar grup bir atı falan değiller. Yani grup bir yarışa koşuyor diye grup bir atı e, kalitesinde ve e, kalibresinde değiller.
Global seviyede insanlarla iletişim halinde olursanız o zaman daha hızlı gelişim sağlıyorsunuz. Biz de onlara yeni şeyler katabiliriz. Onlar da bize yeni şeyler katabilir. Onlar da bizim e, ikramiye sistemimize bakıyor. Biz bunu nasıl uygulayabiliriz kendi ülkemizde diye bakıyorlar mesela. E, İngiltere için diyorum çünkü onlardaki ikramiye sistemi bir önceki programda konuştuk. Alt seviyede zayıf.
Çok haklı olduğunuz konu da bu satış organizasyonu meselesi. Yani bunu yapmadığımız sürece, atların el değişmesine imkan sağlamadığımız, bu marketi oluşturmadığımız sürece de bu işin sürdürülebilir olması, yetiştiricinin at yetiştirmeye devam etmesi çok zor.
Türkiye'nin üç tarafı denizlerle, dört tarafı atçılığı olmayan ülkelerle çevrili. Bir kere lojistik bitti.
Yunanistan'da bitti. Hocam umudunuz yoksa?
Fogof var.